Hocam, tiroid bezi hastalıklarında endoskopik veya minimal invaziv cerrahi teknikler kullanılıyor mu?
Evet, kullanılıyor. Tüm dünyada minimal invaziv tekniklerde bir popülerleşme var. Bu tiroid cerrahisinde de yansıdı. Tiroid cerrahisinde bu tekniklerin kullanımında genellikle boyundaki insizyon daha küçük yapılıyor ve bu insizyondan içeriye, kesiden içeriye endoskoplar sokularak daha küçük bir kesiden tiroidin dışarıya alınması mümkün oluyor. Onun dışında robotik cerrahilerde gene söz konusu tiroidde. Bu cerrahilerde boyunda hiçbir kesi yapmadan koltuk altından veya göbek deliği etrafından girilerek tiroid dokusuna ulaşıp onun dışarıya alınması mümkün. Tabii minimal invazif cerrahilerdeki bazı avantajlar tiroidin minimal invazif cerrahisinde ne yazık ki yok. Örneğin fonksiyonel bir kazanç minimal invazif tiroid cerrahisinde yok. Çünkü açık cerrahi yapsak da, kapalı cerrahi ya da minimal invazif cerrahi yapsak da hastanın fonksiyonlarında zaten bir değişiklik ortaya çıkmıyor. Burada minimal invazif cerrahinin bize sağladığı avantaj boyunda daha küçük bir kesi yaparak veya boyun dışında başka bir yerden kesi yaparak tiroide ulaşma şansı.